Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir giriş yapayım dedim. Hep aynı giriş, hep aynı giriş. Birazcık değişiklik olsun istedim. Bugün köy binası on ikiye geçiş videosu çekeceğiz arkadaşlar. Yani daha doğrusu köy binası on ikiye yeni geçti. Elimizdeki rünleri, kitapları, çekiçleri, her şeyi kullanacağız arkadaşlar. Güzel yükseltmeler yapacağız diye düşünüyorum. Sezon bankasından gelen ganimet de durmakta. Ee, şöyle büyülü öğelerimizi göstereyim arkadaşlar. Büyülü öğelerimiz de güzel durumda. Savaş kitabımız var, inşaat kitabımız, büyü kitabımız, altın rünümüz, iksir rünümüz, kara iksir rünümüz, inşaatçı üssü için hem altın hem iksir rünümüz, duvar yüzüğünü saymıyorum, iki tane zaten pek bir işe yaramıyor. Bir de inşaat çekicimiz bulunmakta. Şimdi belediye binası on iki inşaatı yeni tamamlandı. Buradaki yükseltmelerimizi yapacağız. İlk olarak neler yapmamız gerektiğini hemen sizlere aktaracağım ve uygulayacağım. Köy binası yeni geçişlerinde arkadaşlar ilk olarak kesinlikle bir laboratuvar yükseltmesi gerekiyor. Normalde şöyle söyleyeyim. Tabii ki videoda olmasak buradaki yükseltmeyi tamamlamazdım. Deprem büyüsü yükseltmede dört gün yirmi saati var. Normal şartlarda video çekmiyor olsaydık bunu büyü kitabıyla bitirmezdim ama videodayız. O yüzden bitiriyorum. Şimdi bunu tamamladık. Belediye binası on birin laboratuvarına sahip bir köy var. Bunu ilk olarak bir tamamlayacağız arkadaşlar. Nasıl tamamlayacağız? sekiz milyon iksirle yükseltmesini yapıyorum ve kitapla da tamamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Belediye binası on ikiye ilk geçildiğinde benim şahsi fikrim arkadaşlar ilk olarak kesinlikle bir elektro yükseltilmesi yapılması lazım. Onun dışında elektrodan da önemli bir öfke büyüsü yükseltilmesi yapılması lazım. Bunları söyleyeyim. Şimdi biz ne yapacağız diye soracak olursanız bakacağız, sakin. Şöyle bir bakalım. Her şey yerli yerinde gördüğünüz gibi. Ganimetimize de bakalım. Elektro on bir milyon, öfke de on bir milyon istiyor. İlk olarak öfkeyi yükseltemiyorum. Bunun sebebi daha demin büyü kitabını kullanmış olmamdan kaynaklı. Bir tane savaş kitabımız bulunuyor. Bunun dışında bir de klan oyunları ödülleri de toplandı. Sadece ekstra ödül alınmadı. Ekstra ödül olarak da buradan savaş kitabını alacağız arkadaşlar. Ama öncelikle elimizdeki savaş kitabının bir kullanılması lazım. Bunu nasıl değerlendireceğiz? Elektro yükseltmesiyle başlayalım. Elektromuzu on bir milyon karşılığında üçüncü seviyeye yükseltiyorum ve savaş kitabıyla tamamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Onun dışında iksirimize bakalım. sekiz milyon iksirimiz bulunuyor. Kara iksirimiz çok fazla. üç yüz kırk altı bin kara iksirimiz var. Kahraman yükseltmesi yapamıyorum arkadaşlar. Bunun sebebi lig başladı. O yüzden kahraman yükseltmesi maalesef uygulanmıyor. Yukarı gelelim. Buradan bir savaş kitabımızı alalım. Bunu aldık.
Tamamdır. Bunlar tamamlandığına göre tekrardan laboratuvara geliyorum. Şöyle bir sıkıntımız var. Öfke büyüsü on bir milyona basılmıyor. Yükseltmelerimizi tamamlayalım. Karşılığında bir iki tane savaş atayım ben. İksirimizi dolduralım. Videonun sonunda öfke büyüsü yükseltmesi de e, sonlandıralım. En son onu yaparız yani. Şimdi elimizdeki kara iksirimizi harcamamız gerekiyor. Elimizdeki kara iksiri nasıl harcayacağız? Bakalım. Burada aktif olarak kullanılan e, bu hesapta atıcı bulunuyor arkadaşlar. Sizlere de atıcıyı tavsiye ederim. Belediye binası on ikide güçlü bir birlik. Bunun bilgisini verelim. Şimdi atıcımızı da şöyle on dört gün karşılığında basıyorum ve savaş kitabıyla tamamlıyorum. Bu da bitti. Elimizde hala kara iksirimiz var. Aslında şunu düşünüyorum. Yani normalde kesinlikle öfke büyüsü tamamlanmalı, bitmeli. Ama lig süresince ganimet kasıldığında bu kara iksir elbet dolacak. iki yüz bin. Kara iksir dolduktan sonra da boşa gidecek. O da beni düşündürüyor. Bunun karşılığında hani dedim ki buradan bir tane kara iksirle bir şey bassak mı? Daha mantıklı olur gibime geldi. Öfke büyüsü çünkü basılsa da lig süresince kullanılmayacak arkadaşlar. Ligden sonra da tamamlama yapılabilir. Bana çok mantıklı geldi. Evet, öfkeyi yükseltsek kitabımız yok, bitiremeyeceğiz. Ama siz siz olun. Kesinlikle belediye binası on ikiye geçince öfke büyüsü yükseltmeyi unutmayın. Çok önemli. Bütün ordularla kullanılıyor. Elimizdeki biz kara iksiri düşürelim arkadaşlar. Evet, bu daha mantıklı olacak diye düşünüyorum. Dediğim gibi lig süresince sizlerin de çok başına geliyordur. Kahraman yükseltemediğiniz için ganimet kastığınızda hep kara iksir birikiyor, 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 boşa gidiyor. O yüzden biz buradan ne basabiliriz? Mantıklı ne var? Şimdi zehire gücümüz yetmiyor. Hız büyüsüne gerek yok. İskelet, yarasa şimdilik yarasa da birinci seviyeymiş. Bassak olmaz. Kara iksirimizin fazla gidebileceği e, ve aktif olarak da kullanılacak bir birlik istiyorum. Cadı. Açıkçası belediye on ikide cadı saldırıları da çok hoşuma gidiyor. Hatta dev, atıcı, cadı kombinasyonu güzel iş yapıyor. O yüzden cadıyı basacağım. Böyle bir karar aldım. Cadı yükseltmesini de yaptım. Şimdi laboratuvarla ilgili e, elimizde bir şey kaldı mı arkadaşlar? İksir rünümüz vesairemiz var. Tamamdır. Kara iksir rünümüz var. E, normal inşaat üssü altın rünümüz var. Savunmalara gelelim yavaştan. Savunmalarda neler yükseltilmesi gerekiyor? Şimdi savunma olarak e, hesabınızda ilk olarak geçişte bir laboratuvar yükseltmesini söyledik. Onun dışında ordu kamplarının kesinlikle yükseltilmesi lazım. Ordu kamplarının dışında klan kalesinin basılması lazım. Bunlar sizin asker sayınızı arttıracağı için çok büyük avantaj sağlayacak. dört tane ordu kampından her birinden beş tane birim geliyor arkadaşlar. Toplamda ordu kampları yükseltilmesi olduğunda yirmi birim fazla asker alıyorsunuz ve klan savaşlarında veya normal savaşlarda çok fark ediyor. Üstüne üstlük bir de klan kalesi yükseltmesi yapınca artı beş de oradan geliyor. Toplamda yirmi beş asker geliyor.
Şimdi köyümüz zaten yeni geçildiği için kartal topu yükseltmesi yaparsam savunmaya güç katar. Eyvallah. Ama diğer savunmalarımız düşük olduğu için çok da bir etki olmayacak. Onun dışında baktığımızda on dört gün on iki milyon diyor. Klan Kalesi'ne baktığımızda on dört gün on iki milyon diyor. İkisi de aynı arkadaşlar. Bir farkı yok. Eğer ki gün olarak kartal topu bir gün daha fazla olsaydı mesela çekici bunu harcardım. Ama ikisi de aynı olduğu için ben saldırıda ekstra puan almak için inşaat çekicimi Klan Kalesi'ni yükseltme olarak kullanıyorum. Çekicimi burada harcadım ve Klan Kalesi'ni yükselttik. Bu çok güzel. Baktığımızda yirmi altı milyon altınımız hala var. sekiz milyon da iksirimiz var. Ordu kamplarının dışında neler basılması gerekiyor? Depoların bir yükseltilmesi lazım. Depoların dışında kışla ve kara kışla yükseltilmesi de gerekmekte. Hemen bir bakalım. Şuradan, e, kışlamıza girelim. Şimdi kışlada, e, normal kışla yükseltmesi yapıldığında yeti açılıyor. Kara kışla yükseltmesinde de kelle avcısı açılıyor. İki tane ekstra birim geliyor arkadaşlar. O yüzden, e, bir tane kışla yükseltmesi yapalım. Yeti birimi de açılsın dedim. Şöyle beş milyon karşılığında yetiyi açmak adına bir tane kışla yükseltmesi yapıyorum. Onun dışında elimizde iksir rünü olduğu için şimdi bunu da elimdeki iksiri harcayıp rünü kullanabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Duvar basalım bari. Duvar basmazsak ne yapabiliriz? Depo da basabilirmişiz aslında. O da olabilir. Bakalım. Şimdi duvar var mı? Duvar turuncu duvar varmış. Bu üç milyona basılıyor. Bu beş milyona basılıyor. Bu yemez. Yani on ikinci seviyeyi basamıyoruz. Diğerini basabiliyoruz. Bunun yanında yeni geçtiğimiz için şuradan bir tuzaklarımızı alalım. Bunları da unutmayalım. Bunların inşaat günü yok arkadaşlar. Güdümlümüzü şuraya koydum. Onun dışında tekrardan geliyorum tuzaklar bölümüne. Buradan dev bomba alalım. Dev bombamızı kuralım. Hemen sonrasında dükkana geliyorum. Buradan savunmayı şu an için almayacağım. Şu hava bombasını kuralım. Sonra gelelim. Buradan tuzaklar bölümüne yaylı tuzağımız kalmış. İki tane, bunları da kurduk. Onun dışında neler var? Tuzaklarımız kalmadı. Güzel. Savunma anlamında Cehennem Kulesi ve Gizli Tesla bulunuyor. Bunlar bir beklesin şimdilik. Orduya geldiğimizde bir de atölye var. Atölyenin de şu an için acelesi yok. dört milyon iksiri nereye kullanalım? Şimdi altınla basma işlemi yapacağız. Altınla bir e, savunmalarımızı yükseltelim.
Kartal topunu basabiliriz. Bu bizim için mantıklı. Hazır e, kapasitemiz de yetiyorken bir kartal topu yükseltmesi yapalım. on dört gün süresince bu tamamlandı. on dört milyon daha ganimetimiz var. Şimdi depoları normalde basarım arkadaşlar da depoları bilerek basmıyorum çünkü çok kapasitemiz var. Eğer ki elimizdeki inşaatçıları e, depo basmaya yönlendirirsek altın rününü ve iksir rününü kullanamayacağız. O yüzden videonun keyfi çıksın, daha çok şey harcayalım diye uğraşıyorum. Evet, aşağıya doğru iniyorum. Şimdi hedefimde, planımda şöyle bir şey var. on bir milyon altınla bir şey basıp üzerine duvar basıp sonra da rün kullanmak var. Evet, böyle yapacağım. Cehennem Kulesi basılıyormuş. Cehennem Kulesi'ni basalım. Ağır savunmaları yükseltiyoruz gördüğünüz gibi. Altını da harcadık. Şurada kalan duvardan bir tanesini de altınla yükseltelim ve depomuz bir buçuk milyona yakın kaldı. Normalde hani biz videoda olmasak yani rün kullanmam. Neden? İçeride bir buçuk milyon altın var. Bunu dibine kadar kullanın. Yani altın neredeyse sıfıra kadar gelsin. yüz bin olsun maksimum. O civar olsun, sonra rün kullanın. Yani ben videoda olduğum için birazcık acımıyorum. Ee, ama siz yapmayın arkadaşlar. Şuradan geldim. Altın rününü kullan diyorum. Ve rünü kullandıktan sonra on milyon altınımız bulunuyor. İki tane inşaatçımız boşta. Neler yapabiliriz? Onu düşünüyorum. Bir yandan kafa patlatıyorum. Kara iksir rününü kullanamayacağız galiba. Kara iksir rününü kullanırsak hesap yani şey olur. Boş olur yani. Kara iksir boşa boşuna gitmiş olur. Laboratuvarda yükseltmemiz var. Kahraman yükseltemiyoruz. Kahraman yükseltebilsek duvar basarım. Yine yükseltme yaparım ama dediğim gibi lig başladı. O yüzden kara iksir rününü kullanmayacağım. Kusura bakmayın. Baktığımızda başka nelerimiz var? Başka da bir şey kalmamış zaten. Kullanacağımız sadece iksir rünü kalmış. Onu da halledeceğiz. Merak etmeyin. Şimdi iksirimizde bir tane duvar basalım. Duvar basalım değil mi? Evet, duvar basalım. Şuradan bir tane duvar basıyorum. Buradaki ganimetimizi de düşürdük. Belediye binasına geliyorum. Buradan bir iksir ürünü kullan dedim. Bu depomuzu da doldurduk. Şimdi on milyon altın, on milyon da iksirimiz olduğu için bir inşaatçımızı altınla, bir inşaatçımızı da iksirle basma çabasına gireceğim. En fazla iksir büyük koruyucu istiyor. Ordu kampı var. Çok güzel ya. Bir tane ordu kampı yükseltmesi yapılır. Bu bizim bayağı bir işimize yarar arkadaşlar. Bir tane ordu kampı yükseltmesi yapıyorum. Bunun ödüllerini aldık. Niye gitmedi hala?
Onu da anlamış değilim. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi iksirimizi harcadık. Bu çok güzel. Altınımızla neyi harcayabiliriz? Altınımıza gelelim. Yeni cehennem kulesi kurabiliriz. Hava savunması basabiliriz. Büyücü kulesi, bomba kulesi, havan, ee, Giga Tesla, okçu kulesi vesaire vesaire. Şimdi iki üç tane duvar basıp küçük bir şey de basabiliriz. Yeni cehennem kulesini de kurabiliriz. Aslında yeni cehennem kulesini kursak mı diye düşünmüyor değilim. Neden diye soracak olursanız ligde de alırız arkadaşlar. Güzel bir tercih olur. Evet, yeni cehennem kulesini kuralım. Hem de ligdeki düzenimize koyarız arkadaşlar. Rakiplerimiz biraz daha zorlanmış olur. Biz de ne yapalım? Bir tane duvar basarsak beş milyona belediye on ikinin ilk duvarını basmış oluruz. Ama burada da şöyle bir soru işareti var. beş milyona bunu basarsam beş milyona da cehennem kulesini alacağım. Altınımız sıfırlanacak. Sonrasında saldırıya geçtiğimde hiç ganimet olmayacak. Ama e, belediye on ikiye yeni geçtiğimiz için hızlandırma var. Şuradaki toplayıcılardan üç beş bir şey gelir. İlk saldırımız en kötü direkt bir köye olur arkadaşlar. Hallederiz. Onu bir şekilde hallederiz. Biz şuradan bir tane belediye binası on ikinin yeni duvarından basalım on üçüncü seviyeye. Bu da hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Daha sonrasında geliyoruz. Son inşaatçımızı da yeni cehennem kulesini kurmak için kullanıyoruz. Bunun inşaatının bitmesine gerek yok. Buradaki kuruluma bastığımız anda Klan Savaş Ligi'ne ya da Klan Savaşı'ndaki düzenimizi ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar varsa aklında bulunsun. Bunu da tamamladık. Şimdi dilerseniz elektromuzda max oldu zaten. Bir tane elimizde elektro ordusu bulunuyor arkadaşlar. Elektro ordusuyla bir tane saldırı yapalım en azından. Bir ya da iki tane. Sonrasında da videomuzu yavaştan sonlandırırız. Ben rakip aramaya gidiyorum. Hoşuma giden bir ganimet oldu arkadaşlar. Güzel bir ganimet. Belediye binası on bir. Rahat temizleyeceğiz. Hızlı bir şekilde bütün ganimeti toplayıp çıkacağım. Şimdi şuradan bir tane elektro yollayalım. Köy üçlememiz çok da önemli değil. Biz ganimeti alalım. Ama normal saldırı yapacağım. Kenardan elektroları e, yollamamak için beklemeyeceğim. Koruyucumuzu şöyle hava yaptım. Bu arada klan kalemizde düşük seviyede balonlarımız var. Şöyle gönderdim. Bir öfke burada, bir öfke burada kullandım. Koruyucunun özelliğini de şurada bastım arkadaşlar. Şimdi aşağı tarafa doğru gelen elektromuz ve balonlarımız bulunuyor. Şurada bir dondurma kullanıyorum. Merkezde bir öfke yapıştırıyorum. Zaten e, neredeyse ölü köy diyebiliriz. Toplayıcılarda ganimet birikmişti. Şu elimizdeki dondurmaları göndermemize gerek bile kalmadı.
Yani bu saatten sonra bir şey atmasak da köy üçlendi ama biraz da sizleri bekletmek istemiyorum. O yüzden bir tane öfke yapıştırdım. Belediye binası on ikide şu an ilk saldırıyı da sizlerle birlikte gerçekleştirdik. Canlı yükseltmelerden sonra. Umarım güzel bir yükseltme olmuştur arkadaşlar. Yükseltme hakkında fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Hani ben olsaydım şöyle yapardım, bence böyle yapmalıydın dediğiniz yerler var mıydı merak ediyorum. E, bence güzel, doğru olarak ilerlediğimizi düşünüyorum. Tabii ki herkesin kendi fikri. Herkes genellikle kendi kullandığı orduları yükseltiyor. Bu benim kendi tercihimdi. Siz olsaydınız neler yapardınız? Bunları yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Hazır buraya kadar gelmişken şu köşedeki inşaatçı kulübeleri de alınsın. Sonrasında da savaşımızı bitirelim. Evet, güzel bir ganimet başlangıç için e, zaten bunu en başta da söylemiştik. Bu ganimetimizi de aldık. Yavaştan inşaatçılarımızı doldurduk. Kitaplarımızı, çekiçlerimizi, ürünlerimizi, her şeyimizi bitirdik. Bir tane canlı saldırı attık. E artık daha ne yapalım arkadaşlar? Beğendiyseniz bir like'ınızı esirgemeyin lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.